Bizim ülkemizde örgün eğitim öğretimde ağırlık bilgi birikiminde. Bilgi birikimini ediniyorsunuz, onun diplomaya yönelik o. Diploma da ekmeğe yönelik. Yani burada çalışıyor, çırpınıyor, okuyorsunuz. Hedefiniz ne? Bir iş bulmak, ekmeğinizi kazanmak. Ev yurt edinmek. Yani hayata yayılıp sıkı sıkı tutunmak. Bu iyi, bu amaç, tamam. Ama bu tek bir kanat gibi benim gözümde. İstediğiniz ufka, hedefe uçabilmek için ikinci bir kanat gerekmiyor mu? Gerekiyor. Yoksa topal ördek gibi pat pat düşeriz, değil mi? İkinci kanat da evlatlarım eğitimdir. Akademik bilgi birikiminin tam karşıtı da dengesi eğitimdir. Eğitim evde başlar. Okulda devam eder. Bizde pek edemiyor. Her yerde anlatıyorum bunu. Çünkü müfredat programında çocukları hayata tanıtacak bir takım eğitsel etkinliklere zaman yok. Sizin uygulamanız nasıldır bilemiyorum. Ama genelde benim ülkemin tümünde durum böyle. Bol bol bilgi birikimi var. Ve çocuğun bu kanadı gelişmiyor. Kavruk kalıyor. Yeşermiyor yani. Hayata atılıyorsunuz. O pırıl pırıl diplomanız, üniversiteyi de bitirmişsiniz. Gidiyorsunuz bir işe. Kapıyı çalıp vardığınızda, o ne kadar başarılısınız. Belki yüksek lisans, belki <clears throat> doktora da yapmışsınız. <clears throat> Ve olur diyorlar. 3-4 gün sonra sizi mülakat denilen karşılıklı konuşmaya çağırıyorlar. Davet alıyorsunuz. Beni anarsınız bu bölümleri yaşarken gelecekte. Yaşayacaksınız. Öğretmen alınırken dahi ki diplomalı öğretmen, gene de değil mi hocam mülakat yapılıyor. Yapılır. Onun için böylece mülakat da yapılıyor. Yani karşılıklı söyleşi yapılıyor. Sorular soruyorlar. Ben sanırdım ki gençliğimde söyleşide o okulda edindiğimiz bilgilerden bir şeyler soracaklar. Hayır, öyle bir şey kesinlikle yok. Hayatın orta göbeğinden, göz bebeğinden sorular geliyor. Meğer onun bilimi varmış. Bilimi. Mülakat soruları.